Sözüm meclisten dışarı dostlar. Bugünlerde kendimi hıyar gibi hissediyorum. Hani dilim dilim doğrasalar beni, Marmara, Ege, Karadeniz ve hatta Akdeniz cacık olur diyorum.
Evet, sörfe gidiyoruz. Önce bir benzin alalım, sonra sörfe. Vay. Tamam, bak bak bak.
Allah'ını seven kaçına gidiyor mu diyene bak.
200 dayı. Benzin için şöyle bir kod veriyorlar. Şimdi bununla birlikte benzin alacağız.
1 liter.
1 liter.
400.
Evet. Thank you. Benzin alma işlemi kısaca böyle. Burada bu krizden dolayı sınırlı satıyorlar. Haftalık 4 litre benzin alma hakkınız var. 4 litre. Biz de bakalım birer birer alıyoruz, ne olacak. Bitince ne olacak? Çok sıkıntı bir şey. Neyse şimdi gidelim. Bir sörf yapacağız. Güzel. Yolda giderken sörfe gidiyordum. Böyle bir yer keşfettim. Mükemmel ya. Baksana da. Bak böyle ikiye ayrılıyor burası. Burada bir plaj var. Burada bir plaj var. Ortası böyle ağaçlarla kaplı. Su sıcacık zaten, ben dayanamadım, atladım. Yani o elime kamerayı alana kadar koştum, yapıştırdım hemen. Sakin. Mis gibi. Şu güzelliğe bakın ya, mükemmel. Harika. Şu sol tarafa da ben kapaklandım. Attım eşyalarımı oraya. Girip girip çıkıyorum. Girip girip çıkıyorum. Mükemmel. İnşallah buradan da kafamıza çiçek böcek bir şeyler düşmez. Ama mükemmel. Böyle gördüğünüz gibi.
Burası normal direkt cadde. Caddenin kenarı burası. Az önce sörf yapanlar da vardı birkaç kişi. Onları kayboldu. Ya boğuldular ya çıktılar kıyıya ya da farklı bir yere doğru kaydılar. Ama şimdilik manzara bu. Burada bir yarım saat, bir saat takılayım, biraz güneşleneyim, kendime geleyim, dinleneyim. Ondan sonra sörfe.
Buralara gelmek hiç kolay olmadı Can Polat. Çok sıkıntı çektik. Çok çile çektik. Kader bize pusuyu küçük yaşta kurdu. Hayat yol ayrımlarıyla dolu Polat.
Bu sörf yapmaya giderken dünkü şeye geldim. Kokonat ağaçlarının olduğu yere geldim. Tekrar bir bakayım, fotoğraf çekerim belki diye. Bir tane yanıma manyak bir adam geldi. Dedi ki ben senin fotoğraflarını çekeyim mi? Çek. Ondan sonra çekmeye başladı fotoğrafları. Dedi şimdi sıra sende dedi. Sen beni çekeceksin. Bir pozlar veriyor. Bir pozlar, ağaca çıktı, ağaca tırmandı, bir şeyler yapıyor falan. Göstereceğim şimdi onları size, zaten görürsünüz burada. Okay, I took a lot of. Ruh hastası, Sri Lanka ruh hastası kaynıyor ya. Ben de 200 rupi verdim dedi. Teşekkür ederim, zaten beleşe yapmamıştım. <laughs> O da farklı bir şey. Bu neymiş ya? Hop gitti. Bu bizim otelin bahçesinde de var ya. Geçen gün çekeyim dedim de çekemedim. Kaçtı kameradan. Çok ilginç hayvan. Çok korkak hayvanlar ya. Gerçi ben gördüm, göz göze geldim. Ben ondan kaçıyorum, o benden kaçıyor. Baktım tamam dedim, bunda sıkıntı yok kaçıyorsa. <laughs> Az önce sörfü denedim. Bu hayatımda yaptığım en zor spordu. Bütün dalgaları yakaladım. Hepsini. Çok zor, aşırı zor. Millet süzülüp gidiyor dalganın üstünde. Ben tahtanın üstüne çıkıyorum, geri düşüyorum. Çıkıyorum, düşüyorum. Tam çıktım, oldu bu sefer. Ben de kayacağım diyorum. Wow, bir koyuyor dalga. Uzuyorum bir 10 metreden. Kesinlikle eğitim alınıp yapılması gereken bir şey. Ben bir an öyle gaza geldi. Çok fazla vaktim yok diye. Dedim ver ben kayarım da. Kayamadık. Ah, şöyle bir fotoğraf çekelim. Sonra artık eve gitmenin vakti geldi. Bu arada ortam çok güzel. Şu arkada havuz var. Zaten her yer gördüğünüz gibi cıvıl cıvıl restoranlar vesaire ve bunlar tamamen ücretsizdi. Herhangi bir para istemiyorlar. Sadece sörf tahtasını istedi. O da işte 25 lira mı ne saatti. Öyle bir şey denk geliyor.
Gördüğünüz gibi ortam bu. Herkes takılıyor, keyfine bakıyor. Birazdan o tarafları da gösteririm. Şurayı bir toplayayım, gidiyorum. Evet, sörfümüzü yaptık, dinlendik, kolamızı içtik. Şimdi size ortamı göstereyim. Bugünlük bu kadar yeter macera. Şu ortamı da görün. Sri Lanka'da gece hayatı yok. Sri Lanka'da böyle her yerde havuz başı, işte partileme mantığı var. Genelde burada gece çok fazla şey olmuyor. Bir iki sadece mekan var. Onun dışında öyle çok bir esprisi yok. Hani o tarz bir eğlence anlayışı yok. Burada bütün mantık bu. İşte havuz başına girelim, sörf yapalım şeklinde oluyor. Ortam bu ama güzel ortam var. Her an görüyorsunuz zaten, ne diyeyim. Az önce buralar daha şeydi, chill'di. Daha eğlenceliydi. Şimdi saat geç oldu, bir de yağmur geliyor. İnsanlar kaçmaya başladı. Benim de burnum kıpkırmızı oldu herhalde, sörf tahtasına kafa attım birkaç kere. Ondan dolayı olabilir. Çok rezil oldum yani, bayağı felaket. Bir kere yakaladım dalgayı. O da tamamen istemeden yakaladım. Baktım bir an kayıyorum. <laughs> Bayağı hoşuma gitti ama bu pratik gerektiren bir şey ya. Diğer türlü yani hani gideyim de kayayım yapabileceğiniz bir durum yok. Motor da bu. Göstermiş miydim motoru bilmiyorum. Neyse. Akşam belki bir şey olacak. Az önce hostelin grubuna mesaj atmışlar. Bir bahçede işte bira partisi falan yapalım şeklinde. Eğer olursa oradan da birkaç görüntü çekerim. Olmazsa bugün de burada biter. İyi, hadi görüşürüz o zaman.
Sözüm meclisten dışarı dostlar. Bugünlerde kendimi hıyar gibi hissediyorum. Hani dilim dilim doğrasalar beni, Marmara, Ege, Karadeniz ve hatta Akdeniz cacık olur diyorum. Derdim öylesine büyük ki dostlar, kırka yarıp yine kırka bölseler ve 40 bostana gübre diye serpseler, 40.000 tane ot biter de 40.000 derde deva olur diyorum.